Herkese selam arkadaşlar. Roketfy Türkiye'nin YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde e-ticarette influencer marketingi konuşacağız ve bugün çok özel bir konuğumuz var. Mycros'tan Deniz bugün bizlerle olacak ve influencer marketingi ve Mycros'u bize detaylarını anlatacak. Hoş geldin Deniz, nasılsın?
Hoş bulduk Talha. Çok iyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim. Biraz kendinden bahseder misin? Neler yapıyorsun?
Tabii ki. Şöyle, ilk olarak beni ağırladığınız ve çağırdığınız için çok teşekkür ederim. Ben Deniz, Mycros'un kurucu ortaklarındanım. Mycros olarak 2,5 senedir influencer marketing dünyasında hem içerik üreticilere hem de markalara hizmet veriyoruz ve teknolojik ürünler sunuyoruz. Ekipte hem iş geliştirme ağırlıklı olarak bir de süreç yönetimi noktasında ben rol oynuyorum.
Oldukça güzel. Peki hiç bilmeyen arkadaşlarımız, izleyicilerimiz için influencer marketing nedir?
Influencer marketing, sosyal medyadaki içerik üreticileri ile yapılan bir pazarlama çeşididir diyebiliriz. Pazarlama, sosyal medya pazarlaması türüdür diyebiliriz daha doğrusu. Böyle daha doğru olur.
Her tarafta aslında oldukça yaygınlaşıyor. Hem Trendyol'da olsun, Türkiye'de olsun, globalde olsun.
Tabii.
Yani ufak bir takipçi kitleniz varsa aslında bir influencer olabiliyorsunuz, değil mi?
Tabii şimdi influencerların zaten influencer dediğimiz içerik üreticilerin, daha doğrusu öyle tasvir edelim. İçerik üreticilerin nano influencer dediğimiz, mikro influencer dediğimiz burada terminolojiye çok takılmamak lazım. Çünkü çok bir standart mevcut değil burada. İşte 10 bin ile 100 bin arası mikrodur, işte 100 bin ve sonrası makrodur, sonrası milyon, sonrası celebrity'dir şeklinde her farklı organizasyonun kendi tanımları olabiliyor. Fakat dediğin gibi az takipçin olsa da sonuçta birilerini etkileyebiliyorsun. Bizler de arkadaşlarımızı etkileyebiliyoruz. 500 takipçin olsa da, 50 takipçin olsa da, 500 bin takipçin olsa da bir etkiye sahipsin aslında. Bu yüzden bir içerik üreticisisin aslında. Bir içerik üreticisi olmuş oluyorsun.
Kesinlikle öyle. Hatta son zamanlarda büyük markalarda da biraz daha mikronun mikrosu influencer arayışları var. 750 takipçisi olan, 1000 takipçisi olan insanlar bile bu işi yapıp para kazanabiliyorlar.
Tabii.
Aslında siz de bunu sağlıyorsunuz Mycros'ta. İşte bu kısma biraz daha detaylara da girebilir misiniz? Süreç nasıl işliyor?
Mycros'ta tabii ki Mycros influencerlarla markaların birlikte çalışabilmesini sağlayan ve bunu inanılmaz kolay bir şekilde yapmasını sağlayan bir pazar yeridir aslında. Platform içerisinde bizler 5000'den fazla takipçi olan içerik üreticileri ile markaları, e-ticaret yapan markaları bir araya getiriyoruz ve çok kolay bir şekilde birlikte çalışmalarını sağlıyoruz. Burada dilersen süreçten de biraz bahsedebilirim.
Tabii lütfen.
Yani markalar nasıl kullanıyor, influencerlar nasıl kullanıyor, içerik üreticiler nasıl kullanıyor.
Hı hı.
Şöyle ki markalar ilk önce kendi Mycros hesaplarını oluştururlar ve sonrasında influencerlar tarafından tanıtılmasını istedikleri ürünleri kendi profillerine yüklerler. Bu yüklenme gerçekleştirdikten sonra influencerlar da Mycros telefondan kullanırlar ve bu ürünleri keşfedebilirler Mycros'un uygulamasında. Burada ilgilerini çeken ürünlere başvururlar veya markalar kendi ekledikleri ürünlere, bu da yeni update'imizde gelecek, burada da müjdesini vermiş olayım, influencerları davet edebilirler.
Hı hı.
Bizim ürünlerimizi tanıtmak ister misiniz? Bir girin profilimize bakın şeklinde.
Daha sonrasında içerik üreticileri hoşuna giden ürünlere başvurusunu yaparlar. Markalar girerler kendi dashboardlarından bu başvuruları, verileri analiz ederler ve birlikte çalışmak istediklerinde başvuruyu onaylarlar. Sonrasında süreç aslında çok basit ilerliyor. Tamamıyla e-ticaret firmalarının kullanımı için geliştirdiğimiz bir platform olduğu için bütün adımları aslında biz önceden biliyoruz ve buna göre bir iş akışı diyeyim sistemde kurguladık. Burada bir başvuru kabul edildiğinde markalar ürünlerini hediye ürün olarak ilk başta içerik üreticisine yollarlar. Daha sonrasında içerik üreticisi bu ürün ile bir örnek içerik üretir. Tabii ki bunların hepsini ürün oluştururken platformda detaylıca giriyor markalar. Ve sonrasında revize için platforma yüklerler, revizeyi alırlar. Marka hepsini platformdan işte paylaşım tarihinden artık kullanılması gereken hashtaglere kadar bütün detayları belirtir ve son onay eşliğinde de istenilen tarihte paylaşım gerçekleşir. Sistem böyle ilerliyor. Yani influencerlar telefondan, markalar da webden, bilgisayarlarından çok kolay bir şekilde kullanıp 10 gün içerisinde bile aslında karşılıklı işbirliklerini finalleyip bir paylaşım gerçekleştirebiliyorlar.
Kesinlikle oldukça kullanımı kolay ve aslında çok efektif bir şekilde kullanılabiliyor. Peki şunu sormak istiyorum. Influencer marketing yaparak markalar nasıl bir artı sağlayabilir kendilerine?
Markaların burada sağlayabileceği artıları ben 3 farklı başlıkta kategorize edebilirim aslında. İlk olarak tanıtılan ürün, birlikte çalışılan içerik üreticisinin kitlesinin ilgisini çekiyorsa burada satış gerçekleşebilir. Yani son kullanıcı bir satın alma aksiyonunda bulunabilir. İkincil olarak her zaman gördüğümüz bir ürünü hoşumuza gider gitmez satın almak zorunda değiliz. Burada biz markayı sosyal medyada takip edip daha sonrasında ürünlerinden haberdar olmak için, update'lerinden haberdar olmak için onların kitlesi arasında aslında bir potansiyel müşteri olarak girebiliriz. Bu ikinci artısı oluyor. Yani gelecekte bizden ürün satın alabilecek aslında bir kitleyi kendi takipçilerimiz arasına almış oluyoruz. Bizim güncellemelerimizden haberdar oluyorlar. Üçüncü kısım ise tabii ki marka bilinirliği. Marka bilinirliği noktasında herhangi bir satın alma aksiyonu gerçekleşmese bile bir son tüketici olarak, son kullanıcı olarak biz daha önce duyduğumuz bir şeyi gelecekte tekrar karşımıza çıktığında tabii ki daha tanıdık geliyor ve insan bilinmeyeni sevmez, tanıdığı severiz biz.
Hı hı.
Yani tanıdık, o tanıdık hissi severiz ve bu yüzden uzun vadedeki hem pazarlama çalışmalarını hem farklı alanlarda olabilecek son kullanıcıya hitap eden çalışmalarında performansını arttırdığını söyleyebilirim.
Kesinlikle öyle. Yani şöyle tabir edebilir miyiz? Influencer marketingle beraber aslında markalar sanki tavsiye üzerine müşterilerle buluşuyorlar, son kullanıcılarla buluşuyorlar. Çünkü tamamen samimi bir kaynaktan gidiyor bu. Uzun süre takip ettiği, bildiği, belki kendinden bir şeyler bulduğu bir insandan gidince satın alma içgüdüsü belki daha fazla artıyor.
Tabii yani şöyle düşünün. Şimdi sponsorlu reklamlara karşı bizim son kullanıcı olarak bir kaydırma refleksimiz doğmuş durumda. Yani sponsorlu reklamı gördüğümüzde biz evet geçelim, geçelim noktasına gelmiş durumdayız.
Hı hı.
Fakat İçerik üreticileri ile çalışıldığında, şimdi içerik üreticileri takip eden insanları bir düşünelim. İçerik üreticilerini takip etmenin birkaç sebebi var. Birkaç tanesi üretilen içerik hoşuna gidebilir, ürettiği alanda bilgi sahibi olmak isteyebilirsin, tarzını sevebilirsin, farklı farklı sebepleri olabilir. Şimdi iki farklı senaryo ele alalım. Birinde gönderiler arasında geçerken sosyal medyada orada bir sponsorlu reklam görüyoruz. Bu sponsorlu reklamı büyük ihtimalle geçiyoruz daha sonrasında. Bir etki de uyandırabilir. Tabii ki biri diğerine bir alternatiftir ve biri kullanınca diğeri kullanılmamalıdır anlamında söylemiyorum.
Tabii.
Daha ziyade ikisinin de kendilerine has artı ve eksileri mevcut. Şimdi ama ikinci senaryoda bizim zaten hali hazırda içeriğini beğendiğimiz, takip ettiğimiz bir içerik üreticisinin yayınladığı videoda biz bir ürünü bize anlattığını, onun üzerinde gördüğümüzü veya onun deneyimlerini aktardığını gördüğümüz takdirde tabii ki onun güvenilirliği diyelim. Tabii ki biz bir işbirliği olduğunda veya hediye olduğunda burada hashtag işbirliği, hashtag hediye şeklinde son kullanıcıya da gösteriliyor.
Hı hı.
Fakat yine de bu bir farklı noktadan gelebilecek reklama göre daha fazla etki yaratıyor günün sonunda.
Tabii ki de.
Bir de şunu da eklemek isterim. Mycros'taki artılardan biri de içerik üreticileri ve markaların birlikte çalışması tamamıyla karşılıklı eşleşme usulüne dayanır. Yani içerik üreticileri içerideki yüzlerce ürün arasından hoşuna gidenleri ve tanıtmak istediklerine zaten başvurularını gerçekleştirir. Markalar da keza aynı şekilde birlikte çalışmak istediği içerik üreticilerin başvurularını kabul eder. Yani zaten aslında içerik üreticisine bu ürün yollanıyor ve paylaş değil de içerik üreticisi zaten bu ürünü ben beğendim. Çünkü biz bütün detaylarını da sergiliyoruz. Ürünün sitesine gidip bakabiliyor. Ve bu anlamda bir tanıtım gerçekleştiriyor.
Tam bir eşleşme sağlanmış oluyor aslında.
Aynen öyle, aynen öyle.
Peki şu tarafı da sormak istiyorum. Benim mesela 5000'den daha fazla takipçim var.
Hı hı.
Influence edebildiğim insanlar da var.
Evet.
Mycros'un bana artıları ne olabilir?
Şöyle, Mycros'un sana artıları ilk aşamada bizim şu an platformumuzda bütün içerik üreticileri hediye karşılığı işbirlikleri gerçekleştirebiliyorlar. Söylediğim gibi çok hızlı bir şekilde bunu gerçekleştirebiliyorlar. Kazanacağın ilk artı, tanıtmak istediğin ürünleri markayla da kitlen eşleşiyorsa veya marka seninle çalışmak istiyorsa burada bir işbirliği sağlayabilirsiniz. Hoşuna giden ürünleri sen aslında ücretsiz bir şekilde alıyorsun. İkincil olarak bizim implemente ettiğimiz, biz konuşurken bir komisyon modeli mevcut. Yani bu paylaşılan içeriklerden size verilen özel bir link ile bunları paylaştığınızda buradaki satın alma hacmi üzerinden markanın belirlediği komisyon toplam satış hacminin işte artık yüzde kaçıysa bunu hak edebiliyorsunuz diyeyim. Bu aşamada bu iki artıyı sağlıyoruz.
Oldukça faydalı. Ya aslında arayacağını mesela işbirliği yapmak için hem bir ek gelir sağlayabilirsin buradan hem hediyeler kazanabilirsin. Çok da efektif bir yol sunuyor içerik üreticileri için de.
Tabii, tabii ki.
Peki sonlara doğru geliyoruz. Çok keyifli, çok güzel bir bölüm oluyor bizler için de. Çok güzel bilgiler verdin.
Neticede Mycros, Roketfy'ın iş ortaklarından birisi.
Evet.
Buradaki ortaklığın artılarından da bahsetmek ister misin sen?
Tabii isterim. Şöyle, burada aslında Roketfy'ı kullanan müşteriler Mycros'un servislerinden indirimli bir şekilde yararlanabiliyorlar. Burada ücretsiz deneme süresi de keza aynı şekilde tanınıyor. Aynı şekilde Mycros'un müşterileri de Roketfy'ın servislerinden hem ücretsiz bir deneme süresi, daha sonrasında da indirimli bir şekilde burada bunu keşfedebiliyor ve daha sonrasında da aslında buradaki giriş bariyerini biraz daha kırmaya çalıştık. Biz bir giriş bariyerini indirmeye çalıştık.
Tabii.
Çünkü burada böyle bir servis var, böyle güzel, böyle vizyoner bir product mevcut ve bunu kullanılmasını istiyoruz. Şu anlamda kullanılmasını istiyoruz. Markalara fayda sağlıyor çünkü. Ve biz buradaki sektörü biraz daha genişletmek, bunu ilerletebilmek adına zaten buradaki ortakla birlikte iş ortaklığına imza atıyoruz. Ve buradaki giriş bariyerlerini en azından bizi kullanan markalar için karşı taraflı düşürmeye ve burada biraz daha fayda sağladıktan sonra da hem de indirimli bir şekilde devam edebilmelerini istiyoruz aslında.
Kesinlikle öyle. Yani win-win üzerine kurulan bir iş ortaklığı aslında.
Aynen öyle.
Buradaki de en kazançlı kişi son kullanıcılar olacak iki taraf için de.
Aynen öyle.
Çok keyifli, çok güzel bir bölüm oldu. Geldiği için tekrardan teşekkür etmek istiyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bu arada Roketfy ekibi olarak sana bir hediyemiz de var. Bunları da takdim etmek istiyorum. Sana bu kutuyu da hediye etmek istiyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Umarım sizler için keyifli, faydalı, güzel bir video olmuştur. Videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, henüz abone değilseniz abone olmayı ve bu tarz yeni videolardan ilk haberdar olmak için zilleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.